En hedanallah. Lekad caet rusulü rabbina bil hak. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala sallu ala tabibi kulubina ve kurrati a'yunina Muhammed. Allahümme salli ala Muhammed. Estaizu billah, bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alemin. İlâ ahiril âyâtil beyinât. Sadakallâhul azîm. Kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. La salate illâ bi fatihatil kitab. Sadaka Resulullah fîmâ kâle kemâ kâlen nebiyyü sallallahu teâlâ aleyhi ve sellem. Hüda ismi celal ile çu destur, diledim bed'idem ta ida mensur, visalem nef'ile hem ola menşur, bu kemtere aşkına çün oldu mecbur. Bu varlıktan geçip Hakk'a gidelim, azizim seyri fillah gel gidelim. Cemaat-i Müslümin, ihvan-i din, Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretlerinin ayat-ı beyinatını duymaya, alemlerin Rabbi olan Allah Azze ve Celle'nin muradını işitmeye devam ediyoruz. Geçenki dersimizde Eûzü billahi mineşşeytanirracim demiş idik, kalmıştık. Şimdi evvela Kur'an-ı Kerim dünyalara, hatta kainata meydan okuyan bir kitaptır. Rabbimiz Tebareke ve Teala Hazretleri Estaizu billahi bismillah. Ve in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina fe'tu bi suretin min misli. Habibim Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, eğer onlar kulumuza indirdiğimiz bu kitaptan şüphe ediyorlarsa, şüphe edicilerse o zaman onun bir benzerini getirsinler de görelim bakalım. Hatta başka ayet-i cellede Cenab-ı Hak bir suresinin benzerini getirsinler. Getiremezler. Getiremediler. Kur'an-ı Kerim böyle yüce bir kitaptır. Kendisinin ne bir ayetinin benzeri getirilebilir, ne bir suresinin, ki kaldı ki kendisinin benzeri getirilebilsin. Onun için Cenab-ı Hak Celle Celaluhu vel Kur'an-el Azim buyurmuştur. Bu Kur'an-ı Kerim yüce bir kitaptır. Büyük bir kitaptır. Kur'an-ı Kerim'e ve dahi her işimize başlamadan evvel bizden istenen şey istiazedir. İstiaze ne demektir? Cenab-ı Hakk'a sığınmaktır. Adeta manevi bir kalenin içerisine atom sığınağına sığınmak gibidir. Bu kadar güçlüdür. Euzu.
Peki biz Euzu billahi mineşşeytanirracim, kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a azze ve celle sığınırız derken kimden sığınıyoruz Allah'a? Allah'ımız Celle Celaluhu bizi yaratan, yoktan var eden gerçek mabut. Peki bu şeytan kim? Şeytanı tanıyor muyuz? Şeytan insanoğlunun en büyük düşmanı. Peki nasıl düşman oldu? Biraz bunlara değineceğiz bu hafta. Şeytan ve cinler hakkında. Zaten şeytan da cinlerden bir tayfadır. Yani cin dediğimiz zaman umum mana, şeytan dediğimiz zaman cinlerin kafirleri, fasıkları demektir. Mesela günahkar mümin, değil mi? Veya kafir var, fasık var. Böyle bölüştürüyoruz yani. Mümin var ama günahkar var. Cinlerin de günahkar, Müslüman cinler var. Kafiri var insanın. İnsanın kafiri olduğu gibi cinnin de kafiri var. İşte ona şeytan diyoruz. Hatta şeyatînel insi vel cin buyuruyor ayet-i celilede. İnsanların ve cinlerin şeytanları. İnsanın da şeytanı olur. Bir adam eğer Allah-u Teala imanı yoksa, Celal Şengör müydü? Neydi o zındığın ismi? Kendi dışkısını yemiş ya. Evet adam çıktı Habertürk'te falan bunları söylüyor yani. Bunları konuşturuyorlar ya. Evet yok şeymiş o dağlar mağlar Kur'an-ı Kerim'den işte zıtlaşıyormuş falan filan, saçma salak şeyler atıp tutuyor yani. Ya anca onu yersin sen. Pisliğin tekisin çünkü. Şimdi böyle adamlar ne olmuş? Artık şeytan olmuş yani. Anladın mı? İnsanlık sıfatını, insanlık yani keremli bir şeydir. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ ف۪ي أَحْسَنِ تَكْوِيمٍ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي Adem. Adem oğlunu mükerrem kıldık. İnsanı en güzel surette yarattık. İnsan şerefli bir mahluktur. Onun için eğer insan bu kadar çirkinleşebiliyorsa o zaman bunda bir arıza vardır. Bu şeytanın artık ta kendisi olmuştur. Şimdi Allah-u Teala Estağfirullah. Ve iz kâle rabbuke lil melâiketi inni câilun fil ardı halife. Şu vakti hatırla ki Allah meleklerine, ey meleklerim, yeryüzünde bir halife yaratacağım. Benim halifem olacak. Melekler, Ya Rabbi, yeryüzünde fesat çıkaracak, kan dökecek bir topluluk mu yaratacaksın? Dediler. İnni a'lemu ma la ta'lemun. Allah buyurdu ki ey meleklerim, ben bilirim, siz bilmezsiniz. Benim bildiklerimden ne haberiniz var ki sizin?
Peki melekler niçin böyle bir şey dediler? Daha evvel insanoğlu yaşamamış ki yeryüzünde. Kan dökülmemiş ki yeryüzünde. Niçin böyle bir kanıya vardılar? Çünkü insanlardan evvel yeryüzünde cinler yaşamıştır Bahtiyar kardeşlerim. Cinler yeryüzünde efendim 2000 sene denilen var, 3000 sene denilen var, çeşitli rivayetler var. Ancak insanların, cinlerin insanlardan evvel yeryüzünü mesken edindikleri bir gerçektir. Daha sonra Cenab-ı Hak bunlara, cinlere emirler telakki etti. Bunlar bu emirleri tutmadılar. Allah-u Teala isyan ettiler. Kendi aralarında da anlaşamadılar. Birbirlerini harplerle, savaşlarla kırıp geçirdiler. Cinler için söylüyorum. Böylece Cenab-ı Hak melek ordularını cinlerin üzerine sevk etti. Bu ordunun içerisinde kim de vardı? Azazil de vardı. Yani Haris, yani İblis. O zaman daha lanetlenmemişti. Lanetlenince adı İblis oldu. Daha evvel İbranice Azazil derler. Arapçası Haris'tir. Çok ibadet eden bir kuldu yani. Hatta kitaplar diyor ki kardeşlerim, 1. 2. 7. kat semaya kadar ibadet etmediği bir alan yokmuş, biliyor musun? 7000 sene bir fiil ibadet etmiş Cenab-ı Hakk'a. Kim? İblis. Şeytanların babası yani. Birinci nesli, ilk efendim şahıs, ilk şeytan. Sonra bir yazı okuyor. Allah-u Teala kendi katında kendine yakın karin olan bir kulunu efendim asi olması suretiyle katından kovacak diye bir levha okuyunca diyor ki Ya Rabbi, sana asi olacak olan bu kul kimse ona ben de lanet okuyayım diyor. Bana izin ver. Cenab-ı Hak müsaadelisin buyuruyor. Tam 1000 sene lanet okuyor. Kime? He? Kendisine. Kendisine okuduğundan haberi yok. 1000 sene kendine lanet okuyor ve bu suretle Cenab-ı Hak Adem Aleyhisselam'ın ve allemel Adem'e esma kulleha. Biz efendim Adem'e ne yaptık? Esma'nın, isimlerin tamamını öğrettik.
Yani eşyanın isimleri, varlıkların isimleri, kainatın isimleri, meleklerin isimleri, cinlerin isimleri, aklınıza ne geliyorsa eşya deyince her şeyin ismini öğretti Mevla. Sonra secde ettirmek istedi. Kime? Adem Aleyhisselam'a. Aslında oradaki secde tazim secdesidir. Çünkü Allah'tan Celle Celaluhu başka bir kula secde edilmez. Peygamberimiz buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem. Eğer insanın insana secde etmesine müsaade olsaydı hanımların erkeklerine secde etmesini emrederdim. Yani hanımefendilerin kocalarına, beyefendilerine secde etmelerini emrederdim buyuruyor. O kadar çünkü erkeğin kadın üzerinde hakkı varmış. Demek ki bunu da öğreniyoruz Peygamberimizden sallallahu aleyhi ve sellem. İslam'da böyle bir şey yok. Ama evvelce tazim secdesi varmış. Beytullah'a dönüyoruz. Secdeyi Beytullah'a etmiyoruz. Kime secde ediyoruz? Cenab-ı Hak Celle Celaluhu secde ediyoruz. Ancak Beytullah'ın Cenab-ı Hak bizi yönelttiği için, emir verildiği için, fevelli veceke şadra mescidil haram buyurulduğu için. Yönünü o tarafa dön emri var. Adem Aleyhisselam'a secde yok, ben etmem. Herkes etti. İlla İblis. Ancak bu İblis secde etmedi. Eba ve istekbara ve kâne minel kafirin. Büyüklendi, üstünlük tasladı. Allah da Celle Celaluhu inkar etmedi ama kabul etmedi. İnat etti yani. Gururuna, kibirine yenik düştü. Gurur, kibir işte o yüzden iyi insanlara yakışacak ahlak değildir. Hele Müslümana gurur, kibir, büyüklük taslamak, inatçılık yakışmaz. Çünkü bu şeytanın bir adetidir, hasletidir. Böylece Cenab-ı Hak Celle Celaluhu bunu katından kovdu. İşte Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım demek Celle Celaluhu bu demektir. Orada kovuldu ya, lanetlendi ya, Cenab-ı Hakk'ın katından rezil rüsvay olarak çıkarıldı. Allah-u Teala tabi Adem Aleyhisselam'ı süper, harikulade bir halde yaratmış. Adem Aleyhisselam'ın çamuru yoğrulmuş. İblis tabi o zaman bütün kainatı, bütün şeyleri, semavatı dolaşabildiği için gidiyor. Adem Aleyhisselam'ın işte 40 sene bir yerde vücudu bekletildi toprak halinde. O içinden giriyor, ağzından giriyor, burnundan çıkıyor filan. Ya diyor, bu ne diyor ya? Bundan halife filan olmaz diyor. <laughs> Kendi kendine daha o zaman şey etmemiş, kovulmamış Allah.
Melekler diyor ki hocam diyor, Allah Teala bizim için ne murad ettiyse, kimi üstün kıldıysa biz onu kabul ederiz diyor. O zaman hocalık ediyor meleklere. Meleklere ilim veriyor. Kim? Azazil. Kim? Şimdiki adıyla İblis. Allah-u Teala'ya karşı çıkınca Mevla hem o güzelim suretini aldı ondan, lanetledi onu, hem de ismini değiştirdi. Adem Aleyhisselam üskün ve ente zevcükel cennet. Sevgili Havva validemiz işte sol kaburga kemiğinden yaratılınca onun da parçası olarak efendim cennete yerleştirildiler. Güzel elbiseler, libaslar, yiyecekler, meyveler, oh fevkalade bir hayat sürüyorlar. Mevla buyurdu ki la takrab hâzihi şecera fetekûne minel zalimin. Bütün yiyeceklerden yiyin için ama şuradaki ağaca sakın yaklaşmayın, yoksa zalimlerden olursunuz. Şu ağaçtan yemek yasak. Dünyada bunun örneği var mı? He? Var. Allah ne buyuruyor? Üzüm şırası için ama şarap içmeyin. Değil mi? Efendim ne bileyim meyve suyu iç, he? Kayısı suyu iç ama rakı bira, cin tonik, bilmem ne filan bunları içme. Değil mi? Bunlar haram. Ne diyorlar onu? Bir şey daha çıkarmışlar. Ucuz bir şey. Alıyormuşlar. Bir çekiyormuşlar. Bir dakikada adam manyağa dönüyormuş yani. Zır deli gibi, manyak gibi ortalıkta dolaşıyor. Acaba cinler mi kaçıyor içinden? Tövbe estağfurullah. Bonsai mıdır nedir? Yani çok da ucuz şöyle azıcık bir şey alıyor adam. Çekiyor artık. Nasıl çekiyorsa onu. Kafa bir dakikada gidiyor yani. Böyle bir değişik bir model oluyormuş yani. Ha bunları Cenab-ı Hak yasaklamış. Ot mu kardeşim? Tamam. Maydanoz ye, marul ye değil mi? Hepsi caiz. Ama gidip de efendim afyonla, Jamaika'yla, efendim bonzayla, esrarla bilmem senin ne işin var ya? Tütünle bunlara yanaşma Allah buyurmuş. Yani Allah buyurmuş derken Kur'an-ı Kerim'de buyurmamış ama kullü müskirin haram kaidesi var İslam'da. Her sarhoşluk veren haramdır. Bitti. Adem Aleyhisselam'a gelmiş şeytan aleyhilane yılanın suretinde. Bir de bunun böyle bir özelliği var. Şeytanların, cinlerin suret değiştirme, kılığa girme gibi özellikleri var. Gitmiş Havva validemizi, Adem babamızı ikna edemeyince Havva validemize demiş ki eğer şu meyveden yemezseniz şu ağaçtan cennette ebedi kalamayacaksınız. Ben sizin dostunuzum. Allah için ant vermiş. Yemin etmiş yani. Allah Celle Celaluhu için yalan yere daver ant eden olmamış kıymetli kardeşlerim. Dolayısıyla Havva validemiz aldanmış. Yemiş de.
Hani burada ebedi kalacağım diye. Dolayısıyla yemiş ama kendinde bir değişiklik de hissetmemiş, görmemiş. Gelmiş Adem babamıza. Allem etmiş, kullem etmiş, ona da yedirmiş mübareke. O da Adem babamız şimdi hani Havva validemizde bir değişiklik olmamış ama o uyan. Adem babamız kendisine uyulan. Evvela uyulana bir tesir olacak ki uyan da bundan ne yapsın? Hissedar olsun. Hemen üzerindeki elbise düşünce oradaki büyük yapraklı incir ağaçlarıyla filan avret mahallelerini kapatmaya yöneliyorlar. Cenab-ı Hak buyuruyor, ne yaptın ya Adem? Ya Rabbi. Estağfurullah ya Rabbi. Tamam. Şimdi ben sizi yeryüzüne gönderiyorum. Havva validemiz efendim yeryüzüne. Hint tarafında Serendip denilen bir şey var. Adem babamız oraya, ondan sonra yılan, bir de iblis. Dört efendim, iki mükerrem zat, iki tane de alçak olan efendim yaratık yeryüzüne indirildi. Ama hepiniz birbirinize düşman olarak inin buyurdu Mevla. Yani yılan da insanın düşmanı, cin de insanın düşmanı, yani iblis. Cinden murat iblis. İkisi de düşman oldu. Zaten yeryüzüne indikten sonra artık Peygamberimiz ne buyurdu? Sizden biriniz yılan görür de ona aman efendim yazıktır öldürmeyeyim demesin sakın, hemen başını ezsin. Bazı kere cin kılığında yılan olur, onu da köşeye sıkıştırsın bir iki, gelme buralara desin, gelirse öldürsün buyuruyor bir daha. Çünkü yılan şeklinde de cin olabiliyor. Dolayısıyla efendim bunlar yeryüzüne düşman olarak iniyorlar. Adem Aleyhisselam'a kitap, suhuf verildi biliyorsunuz, 10 sayfa. 10 sayfa kitap verildi. Neticede insanları Allah'ın dinine davet edecek. İnsanlardan murat ilk insan kendisi zaten. Başka insan yok. Havva validemizle buluştular Arafat'ta. İşte hacılar buluştukları, hacıların toplandıkları yer. Hacılık da kalmadı bu sene. Bir şey de kalmadı. Bakalım dünya nereye gidiyor? Dünya acayip bir efendim kara kuyuya doğru ya gidiyor ya da semaya doğru yükseleceğiz. İnşallah bunlardan insanlar ders alacak. Herkes toplu bir tövbe edecek. Ama ne oluyor bu gidişat nereye diye kendini düzeltip Allah-u Teala'ya dönecek. Böylece inşallah her yer güllük gülistanlık olur. Ama bu günahlar, bu haramlar devam ederse, bak yani şu an sahil boyları, Antalya'sı, Bodrum'u, İzmir'i değil mi? Bir tek ben mi biliyorum bunları? Hepiniz biliyorsunuz cemaat-i Müslüman. Ben de haberlerden duyuyorum yani. Her yer dolu.
Çırılçıplak kadınlar, hiç haya kalmamış. Başörtülüsü de aynı, namazlısı da aynı, tesettür diye bir şey takıyorlar başlarına, bir çaput parçası. Efendim, o da hep aynılar. Hiçbirinde bir fark yok. Git oraya, gitmeyin de. Oraya baktığın vakit kimi kimden ayırt edemiyorsun yani. Müslüman bir hanımla Yahudi bir kadını birbirinden ayırt edemiyorsun. Bu ne demek olmuş? Felaket başımıza inmiş demektir. İşte bu tarafta efendim ne diyorlar ona, Eski Hisar falan filan oralar. Öbür tarafta Silivri, Tekirdağ, her yer cehennem. Bizim sahiller buralar biraz kayalıklı diye Allah'a hamdü senalar olsun, şükürler olsun. Millet bir tek mangal yakmaya iniyor oralara da. Onun dışında kumsal filan olsa eyvah, buralarda da sahilde de çoluk çocukla inemeyeceksin. Rezalet olacak ortalık çünkü plaj filan oldu mu? O Tekirdağ, Silivri, Kumburgaz gibi o sahil boyları gibi rezalet olur o zaman. Allah bu millete tövbe-i nasuh nasip eylesin. İşte şeytanın işi bu. Ne yapar? İnsanı yoldan şaşırtır. Allah'a Celle Celaluhu asi eder. Şeytan budur işte. Çünkü görevi budur. Yeryüzüne bu maksatla inmiştir. Dedi ki ya Rabbi.